Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Bu videoda Aralık ayında sizlere gökyüzünün neler getireceğinden bahsedeceğim. Senenin son ayı olan e, Aralık gerçekten gündemi zengin e, iki bin yirmi bire yakışır bir şekilde e, kapatıyor e, seneyi. E, ivmemizin hiç düşmediği bu sene içinde Aralık ayı da e, yine hızlı e, gündeme sahip. Aralık'ın e, başında dört Aralık'ta bir e, güneş tutulmamız var. Yay burcunda olacak bu. Bu güneş tutulması Haziran iki bin yirmi itibariyle başlayan Yay İkizler Güneş Tutulma serisinin sonuncusu olacak. Özellikle iki bin yirminin ikinci yarısında daha fazla gündemimizde olan konularla ilgili bir takım e, tamamlanmalar, kapanışlar yaşayacağız bu e, güneş tutulmasıyla birlikte. Yaklaşık bir buçuk senedir gündemimizde tuttuğumuz olaylar daha çok e, yine konumuz olacak. Bunlarla ilgili e, bir takım sonlanmalar olabilir bu süreç içinde. Normalde güneş tutulmaları yeni başlangıçları ifade eder. Buradaki sonlanmalar bu yeni başlangıçların olabilmesi için, onlara yer açılabilmesi için gerçekleşecek bir dizi olay olacak aslında. Peki siz koçlar ve yükselen koçlar bu güneş tutulmasından hangi alanda etki alacaksınız? Daha çok eğitimle ilgili konular, yurt dışı bağlantılı işler ya da ticari konularla ilgili bir takım devam eden durumların e, tamamlanması, bu konularla ilgili e, gerekenlerin yapılıp belki de e, son noktaların konulması gerekecek. E, Nisan ayına kadar biz bu güneş tutulmasının etkisini hissedeceğiz. E, sahip olunan değerlerinizle ilgili de bir takım değişimlerin e, olması bu süreç içinde söz konusu. Arkadaş çevresi ile bir takım çatışmalar yaşanabilir. Özellikle tutulma zamanında. Sosyal çevrede biraz daha zorlanmak mümkün olabilir bu dönemde. İş hayatında da gerçekten kararlı olduğunuz, gerçekten gönlünüzü koyduğunuz alanlarda adım atabilirsiniz. O atacağınız adımları destekleyen bir görünüm olacak bu tutulmayla birlikte. on üç Aralık'a geldiğimiz zaman bizim yaşam enerjimizi ve hırslarımızı ortaya nasıl koyduğumuzu gösteren Mars'ın burç değişimi var. Mars Yay burcuna geçecek ve yirmi dört Ocak'a kadar da Yay burcundaki hareketine devam edecek.
Mars'ın e, cesur doğası e, Yay burcunun e, maceracı ruhuyla birleşiyor bu dönem içinde. Eylemlerimiz biraz daha risk almaya yatkın olabilir. E, çok hesap yapmadan e, hareket etmek, adım atmak söz konusu olabilir Mars Yay geçişinde. Sizler bu dönemde daha fazla e, seyahat planları yapabilirsiniz. Uzaklara, yurt dışı seyahatleri olabilir bunlar. Yabancı e, kültürlerle e, ilgili olan işlerle e, daha aktif olacağınız bir süreç olabilir. E, ya da akademik konularla ilgileniyorsanız bu dönemde onlarla ilgili bir takım adımlar atmanız söz konusu. Aynı zamanda e, hayata bakış şekliniz, e, görüşleriniz e, konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Bu alanlarda hani fikirlerinizi daha çok başkalarının empoze etmemeye çalışmak e, bu süreç için kıymetli olacak. Ve e, aynı gün on üç Aralık'ta e, Merkür de burç değiştiriyor. Merkür de Oğlak Burcu'na geçecek. Onunki de on üç Aralık iki Ocak arasında devam ediyor e, Oğlak geçişi. Merkür bizim iletişim gezegenimiz. Merkür Oğlak'tayken e, daha fazla olayları irdeleriz, teyit almak isteriz. Biraz daha stratejik düşünce e, hakim olur gökyüzünde. Al, e, verdiğimiz kararlar daha çok uygulamaya yöneliktir. On, e, düşüncelerimizi ciddiye alırız. Sizler de bu dönemde daha fazla kariyerinizle, iş hayatınızla ilgili konularda ya da toplum önünde e, gerçekleştirmek istediğiniz e, işlerde bu anlamda daha e, ciddi düşünüyor olacaksınız. Bu konuları daha e, sorumlulukla, daha stratejik olarak değerlendireceksiniz. E, aynı zamanda iş hayatında iletişiminiz biraz daha mesafeli olabilir bu süre içinde. Düşünceleriniz de daha çok yapmak istediklerinize ve sorumluluklarınıza odaklanacaktır on üç Aralık iki Ocak tarihleri arasında. on sekiz Aralık'ta ise Oğlak Burcu'nda Venüs'ün retro hareketini görüyoruz. Venüs bizim değer duygumuzu gösteren gezegenimiz. Kendimizi nasıl değerli hissettiğimizi ifade eden gezegen. Bu yüzden de daha çok ilişkiler, sevgiyi alıp verme biçimimizi anlatır bize. Ve Venüs finansal konuları da içerir. Bu süreç içinde, yani on sekiz Aralık otuz Ocak arasında retro hareketindeyken Oğlak Burcu'nda da olacak bu retro hareketi. Biraz daha kendi değerimizi sorguladığımız bir dönem olacak. Ee, olaylara özellikle de kendimizi değerli hissetme açısından biraz daha karamsar bakmak söz konusu. Sizleri bu dönemde daha çok ilgilendirecek olan e, kısım iş hayatı olacak. İş hayatındaki ilişkilerinizin pürüzlü taraflarına odaklanabilirsiniz. Belki patronlarınızla, işverenlerle ya da otorite figürü olarak gördüğünüz kişilerle ilgili bir takım sorunlar gündeme gelebilir Venüs Retrosu zamanında. İş alanında, e, sorumluluklar alanında biraz daha değer duygunuzu sorguladığınız bir e, süreç olacak. Mümkün olduğu kadar öz değer algısını yükseltmek, belki sanatsal faaliyetlerle uğraşmak bu dönem için daha faydalı olacaktır. on dokuz Aralık'a geldiğimizde ise İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. E, değişken niteliğin baskın olduğu bir gökyüzü görünümü var. Bu yüzden de değişen şartlara, değişen durumlara esasında uyum sağlayabilmek, biraz daha esnek olabilmeyi gerekliliğini vurguluyor bu dolunay. Olaylara mümkün olduğu kadar çift yönlü bakabilmek, farklı yaklaşabilmek önemli olacak. Bu şekilde yaklaşanların daha çok kazanacağı bir dönem on dokuz Aralık civarı. Retro hareketine hazırlanan Venüs ve Şiron durağan konumda eşlik ediyorlar bu dolunaya. Ee, sizler e, bu dönemde iş hayatıyla ilgili, e, kariyerinizle ilgili beklenmedik e, haberler alabilirsiniz. E, bu süreçte e, işteki otorite figürleriyle e, gergin diyalogları olabilir. Mümkün olduğu kadar ani çıkışları yapmamaya dikkat edilmesi gerekiyor bu dönemde. İletişim şeklini biraz daha hedef odaklı tutmak bu İkizler Dolunayı için sizlere fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi de özellikle iş hayatında çok düşürmemeniz gerekiyor. Bu dönemde kazalara bağlı yaralanmalar, yüzde ve diş etlerinde ortaya çıkabilecek bir takım sorunlar ve aynı zamanda dizlerde, bacaklarda hassasiyetler yaşanabilir. yirmi dört Aralık'ta ise Satürn ve Uranüs'ün sert bir açısı var. iki bin yirmi bir boyunca üçüncü kez ortaya çıkan bu açının ilk ikisi on yedi Şubat'ta ve on beş Haziran'da yaşamıştık. Şimdi de yirmi dört Aralık'ta üçüncü kez bu açıyı yaşıyor olacağız. Satürn bize daha çok geliştirmemiz gereken alanları, almamız gereken sorumlulukları gösterir. Uranüs ise daha çok yenilikleri, özgürlüğü ve devrimleri ifade eder. Bu iki e, gezegen birbirleriyle yapmış oldukları bu e, sert açıyla bu dönemde esasında toplumsal alanda yenilik ve özgürlük e, isteyenlerle e, eski düzeni e, korumak isteyenler arasında belli bir e, çatışmanın olmasını e, vurguluyor. Kendi bireysel anlamda baktığınızda ise siz e, koçlar ve yükselen koçlar bu dönemde daha çok E, hedeflerinizi ve e, sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi yeniden düzenlemeye gideceğiniz e, bir dizi olay e, yaşayabilirsiniz. Finansal konuların yanında aynı zamanda öz değer e, algınızı da sorgulatan bir e, dönem olacak yirmi dört Aralık civarındaki günler. yirmi dokuz Aralık'a geldiğimiz zaman artık Aralık'ın sonunda bizim şans ve bolluk gezegenimiz Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Bu da esasında bize e, biraz daha yüreklerimizde merhametin, fedakarlığın daha fazla hissedileceği bir dönem olacağını e, gösteriyor. on bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar Jüpiter Balık burcundaki seyrine devam edecek. Bu dönemde e, geleceğe daha çok odaklanmak, hayallere, e, ideallere e, daha çok önem vermek söz konusu. Sizler Jüpiter'in Balık burcundaki bu geçişinde içsel süreçlerde farkındalık kazanmayla ilgili bir takım ilerlemeler sağlayabilirsiniz. Fakat dikkat edilmesi gereken alan fedakarlığı çok fazla abartmamak gerektiği, fedakarlığı abartıp kişinin kendini kandırma haline düşmemesi gerektiği. Yine bu dönemde bağımlılıklarla ilgili zorlanma olabilir. Mümkün olduğu kadar bağımlılıklardan da uzak durmakta fayda var diyebiliriz. Evet, hepimize e, huzurlu bir Aralık ayı olmasını diliyorum. Önümüzdeki sene Ocak ayında tekrar görüşmek üzere. İyi seneler, hoşça kalın.